Dur Ranvir. Ranvir dur. Anne ben...
Git buradan. Ranvir'le konuşmak istiyorum. Çirag, git.
Sizin burada ne işiniz var?
Ben de sana onu soracaktım. Burada ne işin var? Çirag'ı ifşa mı edecektin? Bu yüzden Ishaani'nin düğününü iptal ettirdin, değil mi? Bunu yapmana izin vermeyeceğim. Ne düşünüyorsun? Sence neden bu düğünü bozmana izin vermiyorum? Sence neden Ishaani'ye Çirag'ın gerçek yüzünü göstermene izin vermiyorum? Bunların hepsinin cevabı sensin Ranvir. Neden izin vereyim? Ishaani'ye ne faydası olacak? Çocukluğundan beri onun yanındasın. Ishaani'ye ne faydası oldu? Sadece sözler verip çekip gittin. Bağları korumayı bilmiyorsun. Eğer bilseydin hayatının aşkını yarı yolda terk edip gitmezdin Ranvir. Ne oldu? Ne düşünüyordun? Bunu öğrenmeyeceğimi mi? Her şeyi görebiliyorum. İlk zamanlar aşkının farkına varamamıştım. O yüzden seni Ishaani'nin hayatından uzaklaştırdım. Ama artık farkındayım. Sen ne yapıyorsun? İki yılın ardından seni gördüğüm ilk anda Ishaani'ye olan aşkının aynı olduğunu gördüm. Ve onu Harshad'ın beni sevdiği gibi seviyorsun. Senin de en az Harshad kadar iyi niyetli olduğunu biliyorum. O hayatıma anlam kazandırmıştı. Sen de Ishaani'nin hayatına kazandırabilirdin. Her şeyi gördüm ve tek istediğim Ishaani'nin Çirag yerine seninle evlenmesiydi. Ama artık istemiyorum. Çünkü korkuyorsun Ranvir. Ishaani'yi elinden tutup evine götürecek cesaret sende yok.
Sahip olduğun bütün güzel özellikleri iki yıl önce Çirag'a verdin. Bu yüzden Ishaani ona aşık olabilir ve onunla evlenebilir. Bütün bu yaptıklarını Harshad istediği için yaptın. Şimdi ise Ishaani'nin halini görüyorsun. Ishaani'yi babası kadar kimse sevmedi ve bu dünyada onun sevdiği tek kişi de Ishaani'yi sevmiyor bile. Sen sadece kendi amaçlarına ulaşmak için Ishaani'nin hayatını mahvettin. Senin sorunun ne biliyor musun? Sadece Ishaani'ye aşık olduğunu biliyorsun. Bu doğru değil. Gerçekten seven biri aşkına bunların olmasına izin vermez. Ona yardım eder. Ama sen Ishaani'nin elinden tutmadın.
Ben yanlış bir şey yapmadım. Ne yaptıysam Ishaani'nin mutluluğu için yaptım.
Yani Ishaani denizde boğulmak istiyorum dese buna izin mi vereceksin? Binadan atlayacağım dese izin mi vereceksin? Tamam. Belki bunları yapmasına engel olursun. Ama gerçek şu ki Ishaani'ye hayat yolunda yardım etmekten geri durmayacaksın. Ama asla elinden tutmayacaksın, değil mi? Kızımın yanında olacak ne bir babası, ne bir arkadaşı, ne de aşık olacağı biri var. Kızımın acı çekmesine izin vermelisin. Eğer kızım Çirag'la olmak istiyorsa olmasına izin ver. Yanlış olsa da en azından mutlu olsun. Yalanlar ve yanlışlarla da olsa biraz mutlu olsun. Lütfen yaşamasına izin ver ve kızımdan uzak dur. Çirag'dan intikam almak istiyorsan Ishaani'nin üzüleceğini unutma. İki yıl önce sana Ishaani'nin hayatına bir daha girmemen gerektiğini söyledim. Bugün yine ondan uzak durmanı rica ediyorum. Ishaani'nin acı çekeceği hiçbir şey yapmanı istemiyorum lütfen. Lütfen kızımın hayatından uzak dur Ranvir. Lütfen. Sana yalvarıyorum artık. Onun hayatından uzak dur. Harshad her zaman bana olan aşkının ikimize de yeteceğini ve beni hep seveceğini söylerdi. Ve eminim Ranvir'in aşkı aynı şekilde ikisine de yetecektir. Biliyorum ki Ranvir Ishaani'den vazgeçmeyecek. Söylediği her şeyi gerçekleştirmek için elinden geleni yapacak. Şimdi Ishaani'ye yaklaşmak için bir adım daha atacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.